Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda hemen dur, hiç konuşmuyorum. Hemen detayı gösteriyorum. Şu solda hmm, otel demiştim ya ben ona. O hastane de olabilir. O hastane de olabilir. Şimdi başka bir detay göstereceğim. İşte burada işte burada detayı devam ediyoruz. Şurada mortuary yazıyor, görüyorsunuz. O ne demek biliyorsunuz mu? Mortuary şey demek, morg demek. Yani bu karakter hastanede çalışan bir morgçu. Şurada da bak mister P'nin papyonunu görüyorsunuz. mister P de öldürmüş herhalde. Bak yukarıda da ne işareti var? Ee, so, e, hastane işareti var. Dondurma işareti var. Ee, bir de so şey kar işareti var. Bu çok büyük bir detay bence. Ee, bak hastane işaretini görebilirsiniz şu sol yukarıda. Şimdi bir şey daha göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar, göstermek istediğim diğer detayı göstermedim ama bu video bu kadar olsun. Like like istemiyorum arkadaşlar. Gönlünüzden kopuyorsa atın.